Merhaba hanımlar, Sırma'nın İğne Oyası Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de iğne oyası modellerimizden dağ kaya modelini öğreneceğiz. Birlikte başlayalım modelimizi yapmaya. Zürafadan dağ yapacağız. Bir de pırpırdan yani kirpikten yaptığımız bir dağ modelimiz var. Fakat onu ilerleyen videolarımızda öğreneceğiz. Bugün zürafadan dağ modeline başlayalım. İlk olarak tabii ki zürafayla başlıyoruz. Zaten bu tekniğimizde, bu modelimizde sürekli zürafa yapacağız. Zürafa yaparak ilerleyeceğiz hanımlar. Zürafalarımızın başına çift dolama yaparsak daha güzel duracaktır. İstediğimiz büyüklükte ve küçüklükte yapabiliriz. Büyük bir dağ modeli istiyorsak eğer zürafa sayımızı artıracağız. Eğer küçük bir dağ kaya modeli istiyorsak zürafa sayımızı azaltabiliriz. Bakalım 2, 4, 6, bir tane daha yapalım. Şu an bizim öğrenmemiz açısından yeterli olur diye düşünüyorum. Tabanımızı zürafayla döşedik. Şöyle çevirelim. Son yaptığımız zürafanın ortasına batıyoruz hanımlar. Şöyle burada eksiltme işlemi yapıyoruz. Tekrar yanındaki zürafanın ortasından batıp buraya bir zürafa yapıyoruz. Şöyle bir görüntümüz oluyor hanımlar. Tekrar yanına batıyoruz. Şöyle göstereyim. Böyle ilerliyoruz. Tabandaki zürafanın ortasına düğümümüzü yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Yorumlarda istediğiniz model, teknik varsa, çekmemi istediğiniz örnekler varsa belirtirseniz ilerleyen videolarda onlara da yer veririm. Şimdi çeviriyoruz. Tekrar son yaptığımız kafesin içerisine batıyoruz. Eksiltme işlemi yapıyoruz böylece hanımlar. Şöyle böyle böyle dağımız daralacak. Üçgen bir görüntü alacak.
Şöyle ilerliyoruz. Zürafalarımızı yaparak ilerliyoruz. Çevirdik. Tekrar aynı şekilde son zürafanın içerisine batıp burayı şöyle sıkı tutarsak şurada ne kadar az görüntü olursa, boşluk görüntüsü olursa o kadar güzel olur. O kadar muntazam durur hanımlar. Zürafalarımızın başına mümkün olduğunca çift dolama yaparsak kafeslerimiz daha güzel, daha düzgün duracaktır. Şöyle çevirdik. Aynı işlemi devam ediyoruz. Bu arada fark ettiyseniz dağımız daralmaya, yani küçülmeye başlıyor. Evet, gittikçe azaldı. Birazdan tamamlayacağız. Şöyle göstereyim. Giderek sayısı azalıyor kafes sayımızın. Şöyle. Son 2 zürafamızı yapıyoruz. Evet. Çevirdik tekrar. Ortasına battık. Düğümümüzü sabitledik. Son kafesimizi yapıyoruz. Evet. Sonra şöyle alıp son yaptığımız kafesin ortasından düğümümüzü sabitleyip ucunu sivrileştirip kafesimizi tamamlıyoruz hanımlar. Basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Modelimizi tamamlamış olduk. Kanalıma abone olup yorum yapıp videolarımı beğenmeyi unutmayın hanımlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.